Al kızım. Cennet.
Sağ ol.
Ne oldu? Niye daldın derinlere?
Hiç. Öylesine düşünüyordum. Babaanne, Selim'e bir şey yapmazlar değil mi? Yani o kadar öfkeliler ki.
Öfkeli olacaklar tabii. Kolay değil Cennet, insanların canı yandı. Bağıracaklar, çağıracaklar. Ama zamanla durulacaklar.
Doğru. Ya orası öyle ama yine de korkuyorum işte. Biliyor musun?
Hı.
Babam Selim'e ben senin her zaman yanındayım oğlum dedi. Yani biz boşu boşuna onu suçladık. Ama o yine de bize sahip çıktı. Ya babaanneciğim yapma böyle ne olur. Bak her şey ortaya çıktı. Babamın bu olanlarla hiç bilgisi yok.
Cennet, kızım.
Ya babaanne ne yaptı ki bu adam? Geldiğinden beri benim yanımda olmaktan, bana babalık yapmaktan başka ne yaptı ki? Ben hep annem olsa diye ağladım. Ama şimdi arkamda dimdik duran bir babam var. Başım ne zaman sıkışsa biliyorum ki koşacak.
Anneni merak etmiyorsun yani, öyle mi? E artık baban var tabii.
Hiç olur mu öyle şey? Annemi merak etmez olur muyum ben? Ben, ben sadece bu konu hakkında babama daha fazla ısrar etmeyeceğim. Belki de, belki de annem benim düşündüğüm gibi biri değildir. Belki o tehlikeli biridir. O yüzden de babam beni korumaya çalışıyordur ondan.
Nereden çıktı bu şimdi?
Hani Selim Cengiz amcayı babamın tehdit ettiğini düşünüyordu ya. Annemi tanımasına rağmen babamdan korktuğu için bana söyleyemediğini ve o puzzle parçalarını göndermiş olabileceğini söyledi. Yani Cengiz amcanın korktuğu kişi annem olabilir. Ben henüz Selim'e bir şey söylemedim. Biraz, biraz zaman geçsin ondan sonra konuşacağım onunla.
Cennet.
Tamam babaanne, ben öylesine düşündüm sadece. Ben, ben onları en iyisi mutfağa götüreyim.